Ümraniye Bilişim'den herkese merhaba. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız sevgili dostlarım. Bugün elimizde Dell N4030 marka bir laptopumuz var. Müşterimizin şikayeti, cihazı power tuşuna basıyorum. Bastığım zaman şöyle ışık yanıp sönüyor ancak cihazımız açılmıyor şikayetiyle geldi arkadaşlar. Bakalım cihazımızda neler var. Klavyemizi açıyoruz. Üst kapağımızı çıkartıyoruz. Evet, cihazımızın anakartı bu şekilde. Bakalım neler varmış. Anakartımızı dışarıya alıyoruz. Evet. Evet sevgili dostlar, şimdi cihazın anakartını dışarıya aldık. Cihazın anakartının ölçümleri sırasında şu entegremizin kısa devre olduğunu gördük. O entegreyi değiştireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan bir bakalım cihazımız görüntü verecek mi? Cihazımız çalışacak mı? Evet sevgili dostlar, şimdi entegremizi çıkarttık. Entegremiz gayet güzel bir şekilde çıktı. Yeni entegremizi yerine takacağız. Bakalım tekrar cihazımız çalışacak mı? Entegremizi yerine yerleştirdik. Şimdi denemelerini yapacağız. Evet sevgili dostlar, şimdi cihazımıza bir tetik verelim bakalım. Işığımız yandı. Evet, cihazımızda görüntü var arkadaşlar. Gayet güzel. Hard diskini takıp detaylı testlerini yapacağız. Evet sevgili dostlar, cihazımız açılıyor. Eski parçamız şurada. Evet arkadaşlar, cihazımızın testlerini yaptık. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.